Babu emrin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ellezî la yutimmu rükû'ahu bil iade. Peygamber Zişan Efendimizin rükû'u tam yapmayan, tam anlamıyla rükû etmeyen kişiye namazını tekrar kılmasını emretmesi. 62. hadisimiz Haddesena Musedded kâle akhbarani Yahya ibn Sa'idin an Ubeydillahi kâle haddesena Sa'idunil Makburiyyu an ebihi an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem dehalel mescid. Peygamberimiz Mescid-i Nebevi'ye girdi. Fe dehale raculun, onun ardından bir başka kişi girdi. Fesalla, namaz kıldı. Sümme ca'e, sonra geldi o zat. Feselleme alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Zişan Efendimiz'e selam verdi. Feredden nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselame. Resul-i Ekrem Efendimiz onun selamını aldı. Fekale ve şöyle buyurdu. İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Dön, namazı tekrar et. Sen namaz kılmadın. Namaz kılmış olmadın. Fesalla, adam gitti namazı tekrar etti. Sümme ca'e feselleme alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra tekrar geldi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e tekrar selam verdi. Fekale, Peygamberimiz buyurdu ki İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Dön, namazı tekrar et. Tekrar kıl. Sen namaz kılmış olmadın. Bunu selâsen, üç defa bu durum tekrarlandı. Fekale, o şahıs dedi ki vellezî ba'aseke bil hak. Seni hak dinle, seni hak kitapla gönderen Rabbime yemin ederim ki fema uhsinu gayrahu feallimni. Bundan başkasını ben bundan daha güzel kılamıyorum. Bana şu namazı öğret. Kale, Peygamberimiz buyurdular ki İzâ kumte ile salati fekebbir. Namaza durduğunda tekbir getir. Sümme kra mâ teyessere ma'ake minel Kur'an. Sonra o bildiğin o surelerden kolayına gelenleri oku. Sümme erka hatta tatmainne rakian. Sonra rükûya var. Rükûda huzur buluncaya kadar rükûda devam et. Yani azaların iyice yerleşinceye kadar. Sümme erfa. Sonra başını kaldır. Hatta ta'tedile kaimen, ayakta rahat duruncaya kadar ayakta dur. Sümmescud hatta tatmainne saciden. Sonra secdeye var. Secdede huzur buluncaya kadar secdeye devam et.
Yani hiçbir zaman acele etme, telaşlanma. Sümme erfa hatta tatmainne calisen. Sonra başını kaldır. İki secde arasında huzur buluncaya kadar otur. Sümme mescud hatta tatmainne saciden. Sonra huzur buluncaya kadar ikinci secdeye devam et. Sümme ef'al zâlike fî salâtike kulliha. Sonra bütün namazlarında bunu yerine getir. Yani huzur bulma ifadesiyle itminan, azalar iyice yerine gelmeli. İyice oturmalısın. Otururken şöyle rahat bir şekilde otur. Sanki dışarıdan bakan, ha bu herhalde oturmaya devam edecek gibi görsün. O kadar rahat. Secdeye vardığında dışarıdan bakan herhalde bu biraz uzun secde edecek diyecek kadar secdede bulun. Rükûda, secdede, iki secde arasında, rükû ve secde arasında bu şekilde davranmayı Efendimiz emretti. 3 defa namazını iade ettirdi o şahsa. Çünkü çok hızlı namaz kılmıştı. Allah namazlarımızı kabul eylesin. Namaz kulluğun ölçüsü, namaz kulluğun nişanesi, Cenab-ı Hakk'a karşı ilk, en önemli görevimiz namazdır. Müslümanlığımızın işareti, ölçüsü, kriteri namazdır. Rabbim namazlarımızı daha güzel kılmayı nasip eylesin.